Arkadaşlar buradan burası geri e, gelme yerimizdi. Ona göre hızımızı falan ayarlayacağız. Bu şekilde bu aracın arkasını hızlı bir şekilde durmayacağız. Çünkü bu araç geri geliyor. Evet, düz dur, duralım. Evet, öndeki araca da dikkat edeceğiz. Geri gelip bize çarpmasın. Biraz ilerleyelim. Tam hızlı durduk. Biraz yavaş ve sağ sinyalle duracağız. Burada sağ sinyalimiz bakın yanıyor. Evet, iki çizginin ortasında durduk. Kuralımız sağ şeridin öbür tarafına, diğerinde sol şeridin öbür tarafına çıkmamak. Hemen vitesimizi geri aldık ve dörtlümüz yanıyor şu an. Sol aynadan özellikle sarı çizgiye dikkat edecek şekilde e, düz bir şekilde geleceğiz. Eğer sarı çizgiye yaklaşmak istiyorsak bir ilerleyelim. Sarı çizgi hemen bir daha gösterin. Sağa döndük. Evet, çok yaklaştığımızda da biraz uzaklaştık. Elini bırakmadan düz bir şekilde durduk. Direksiyonu düz yapacağız ki böyle sürekli S yaparız o zaman. Bakalım düz geliyor musun? Biraz yaklaş. Yeter. Hemen düzeltiyoruz. Uzaklaş. Hemen düzeltiyoruz. Evet. Ve bu mesafeyi korumuş olduk. Çok güzel. Durduk. Kalkmak istediğimiz zaman kalkıyoruz.